Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni bölümümüze like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dizimin adı değişti arkadaşlar. Birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Minecraft Emir'in altıncı sezon videosundayız arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi diğer videoları bir dakika çekiyordum arkadaşlar. Ama bunu beş on dakika çekeceğim arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Gelin lan buraya. Ana keriz ne vuruyorsun la bize? Ana keriz. Lan kime keriz diyorsun gerizekalı? Hı? Geber lan. Gel lan buraya. Gel buraya lan. Ölmek mi istiyorsun lan sen? Psikopat manyak. Git lan. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi biz gidip önce ağaç kıralım arkadaşlar. Şunları kıralım arkadaşlar önce. Kırıl lan gerizekalı odun. Evet başlıyoruz. Şunları yapalım. yirmi dört tane odunumuz oldu. Beleş odun lan gerizekalı. Neyse. Şunu da koy. Ee, şimdi ne yapsak? Evet önce bir kapı yapalım. Evimize. Şunu da kır lan. Şunu kıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi evimize gidelim. Lan gerizekalı evin kapısı var zaten, zaten de. Neyse. Şimdi biz şuradan bir gidelim arkadaşlar. Şunu da kır. Lan gerizekalı ne yapmış lan buraya? Gelin lan, ne yaptınız buraya? Ana keriz ne yaptık la? Gerizekalı ağzını yap. Neyse hay bismillah hay ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar bayramınızı kutluyorum. Bugün bayram değil ama bayramı kutluyorum arkadaşlar. Çünkü bundan iki gün önce bayramdı arkadaşlar. Bayramınızı kutlarım. Siz de bize yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse şimdi biz bunlarla şuraya koyulan Şunu yap. Şunu yap. Bir tane kılıç. Kürek. Şimdi madende ya da burada lan. Tamam, madende taş kas kasalım. Veya ağaçları şey yapalım. Neyse. Şimdi biz önce geri zekalı. Odunumuz yok. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Odun yapalım ve şimdi ne yapsak? E, madenimiz olmadığı, e, ağacımız kalmadığı için ağaç keseceğiz. Öncelikle. Şunu bir kır. Evet, kırıldı. E, ve şimdi şunu koy. Evet. Şimdi önce maden kasmak için iki tane kazma yaptık. Bir şey olmaz, ziyan değil. Ağacımız daha var. Fidan dikeriz artık ağaçlar için. Şimdi önce maden bulalım ama yiyeceğimizi fullleyelim arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şimdi önce bir ne yapsak lan? Ha evet evet yiyeceğimizi fullleyeceğiz. Lan geri zekalı. Lan senin reklamının ağzına sıçayım neyse. Çık lan şuradan. Bir git Allah aşkına ya. Evet. Yiyeceğimizi evet fullledik arkadaşlar. Şimdi şunları yiyelim bir. Evet şimdi gidelim arkadaşlar. Gel lan buraya. Ki, anak geriz ne vuruyorsun? Gerizekalı ne oluyor lan? Şuradan çık lan. Evet. Lan hiç bulamıyoruz ki neyse. Şuradan bir. Evet.
Evet evet şurada taşlar var. Onları kırıp şimdi taş çağına geçelim. Sonra da demir çağına geçeriz artık. Böyle böyle çağa geçeceğiz. Set falan da yaparız. İnekleri öldürüp arkadaşlar. Şöyle kır. Evet. Arkadaşlar videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Veya abone olmayı, like atmayı. Hedefimiz on beş bin like arkadaşlar. Videolarımıza like atarsanız bu Minecraft filmleri yerine başka filmler de çekebiliriz. Örneğin ne bileyim P U B G falan, Counter Strike, öyle videolar çekebiliriz arkadaşlar. Ama siz abone olursanız tabii. Siz de bana olan desteğinizi esirgemeyin. Like şelalesini bu, bu bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Like şelalesini tabii unutmadık biz. Neyse şimdi önce şuradan bir crafting table'ımızı yapalım. Evet yaptık da iki tane oldu, neyse şaşırmışız. Şuradan bir şöyle yap. Kazma. Maden kazmak çok eğlenceli. Şimdi madenimizi kasalım gidip. Şunu al. Şuradan bir git. Evet. Hı. Çıkamadık lan. Neyse. Şimdi önce biz kastığımız madenler yerine bir taştan balta yaparsak güzel olacak. Şunu da tahta baltayla alalım neyse. Taş baltamızı alalım. Şu odunları kasalım. Odunlar lazım çünkü kışın yakıt olarak kullanılır. Şunu da yaptık. Şimdi iki yüz on dört bölüm süreceğiz arkadaşlar artık. yedi sezon iki yüz on dört bölüm.
Şuradan çık. Şunu da al. Evet. Şu son ağacı da kasıp artık eve gidelim. Yemeğimiz yok ama biraz yemeğimiz var elimizde. Akşam oluyor lan. Evimize gidelim. Önce bir kesin herkes, köydeki herkes yatmıştır lan. Neyse. Şu gerizekalıya baksana lan. Ana keriz ne vuruyorsun? Senin bildiğin söz lan bu zaten. Gerizekalılar. Siz herkese keriz diyorsunuz. Ana ne yapıyorsun lan? Öldü yine konuşuyor lan. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.